Acaba Kızılşehir'in şerifi olma teklifini kabul etseydim neler olacaktı? Orası çok belalı bir kasaba. Sen ne dersin Düldül?
Ne diyebilirim ki? Sadece hayatını kaybedersin.
Kızılşehir'de yaşadığım kötü olaylardan sonra burada yüzmek sinirlerime iyi gelecek doğrusu. Düldül'ü çalmış. Buna inanamıyorum. Şimdi nasıl yeni bir iş bulacağım ben?
Red, bu ne hal? Başına güneş mi geçti yoksa uykunda mı yürüyorsun?
Hayır, hiçbiri. Soyuldum. Biri elbiselerimi ve atımı çaldı.
Seni al genç adam.
Hı?
Birazdan zatürre olacaksın. Bu gömleği üzerine giy bakayım, hadi.
Ama bayan mı?
Sana onu giy dedim. Yoksa hemen hasta olacaksın, tamam mı?
Yukarı tırman. Kızılşehir'e gittiğinde insanlar seninle çok eğlenecek. <laughs>
Bırak artık hindi gibi düşünmeyi. Neyin varsa göster bakalım.
Bir ikili, bir kız, bir de dokuzlu var.
<laughs> 3 tane papaz.
Hey patron, Kızılşehir'e kim geliyor bil bakalım. Yeni bir şerif.
Kızılşehir'e şerif olmak isteyen biri delirmiş olmalı.
<laughs> Dikkatli olsanız iyi olur. Gözünü kırpmadan sizi vurur.
Cenazeci yeni müşteriler kazanacağı için çok mutlu.
Onu da diğer şeriflerin gittiği yere göndereceğim. Yerin 3 metre altına.
Bugün burada olması bekleniyor. Belki bir sonraki arabayla gelir. Evet, bakalım Redkit denen adam ne kadar hızlı biriymiş. Sizden ateş istedim mi?
Buraya neden Kızılşehir dendiğini anladım. Yerler kıpkırmızı.
O kırmızılıklar kan lekeleridir. Özellikle de şeriflerin kan lekeleri.
Oo! Kızılşehir 20 dakika mola. Başınız derde girmeden girebilirseniz ne mutlu.
Hemen ateş etmeyin. Çok sıkı biri olabilir. Bakın kimi göndermişler.
Bir yumuşak ayak.
Tam bir
Göndermişler. Diğer yarısı nerede?
Bu daha çocuk.
Emziğini arıyor.
Çok görünüyor.
Adım Hızlı Poker. Profesyonel kumarbazım. Aynı zamanda da bu barın sahibiyim. Kızılşehir'e hoş geldin Redkit. Şimdi bu yıldızı göğsünüze koyduktan sonra göreviniz resmen başlamış demektir. Evet, onu salona götürün. Bütün içkiler benden. Bunu kutlayalım. Bardakları yeni misafirimizin şerefine doldur Bill. İşte karşınızda yeni şerifimiz.
Yeni şerif bu mu? Bunu dene şerif, cesaret verir.
Sanırım şerifin bir silaha ihtiyacı var.
Haklısınız. Bu silahı sana bu kasabada kanun hakimiyetini sağlaman için veriyorum. Artık bu silahı kullanabilirsin şerif. Ayrıca hepsi bu kadar da değil. Sizi yeni atınızla tanıştırmak istiyorum şerif. Prestijinize yakışan bir at. Suçluların peşinden koşarken dikkatli olun, çok çılgın.
Bir sorunun olursa bizden yardım istemeyi sakın unutma.
Hey, bu yarım şerif çocuk bahçesine gitmek istiyordur şimdi.
Buraya istediğin zaman gelebilirsin. Sana her zaman kapımız açıktır. Yanlış alarm. Buraya zamansız gelen bir zavallı bu.
Bu adam bizim işlerimizi bozması imkansız.
Bunu denerse bu onun sonu olur ancak.
Oyuna devam edelim. Küçük kart çeken kaybeder. Kaybedenleri hiç sevmem.
Burası çok bakımsız. George Byrne. Slim Barn gece yarısı kasabada öldürüldü. Stem Out arkadan gelen sahipsiz bir kurşun tarafından öldürüldü. Dean Stockton Şerif Yıldızı koleksiyoncusu tarafından öldürüldü. Bu yıldız her şeyi açıklıyor zaten. Bütün şapkalar İsviçre peyniri gibi olmuş. Bu eski silahla onlara karşı durmam olanaksız. Kendi silahlarıma ihtiyacım var. Tabii sevgili dostum Düldül'e de. Acaba şimdi nerede? Aa!
Ona ne yapayım patron?
Salonumda hile yapanlara ne yapıyorsak onu yap.
Son duanı etmek için bir dakikam var. Birazdan işim bitecek. Acele etsen iyi olur.
Ya ama ben masumum. Sadece yanımda bir kağıt vardı.
Bir sorun mu var beyler?
Vay vay vay. Hey.
Pantolonun nerede Şerif? <laughs>
Pekala. Nasıl ceza verdiğimizi görmek istiyorsan iyi bak. Sakın engel olmaya çalışma.
İyi iş başardın dostum. Ama izninle artık ben de nefes almak istiyorum. Ah.
Patron bu işten hiç hoşlanmayacak.
Benden daha kötü kokan hayvanlardan nefret ederim.
Hile yaparken bile kazanamıyorum. Evet, sahtekarı astınız mı?
Pek sayılmaz. Şerif bize engel oldu da.
Ne? Kısa paltolulu al mı? Buranın hakiminin kim olduğunu sanıyorsunuz?
Sensin patron.
Bizimle dalga geçiyor.
Ben icabına bakarım. Aklını başına alsan iyi olur.
Geliyorum, acele etmeyin.
Dikkatli ol, şeytan doldurur.
Haklısın, her an üzerinde bir delik açabilirim.
Ve silahımı bana ver. Kes artık, tamam, pes ediyorum. Sana başka oyuncak verelim.
Dinle.
Şimdi hiç sırası değil. Hem de hiç değil.
Sakın endişelenme. İcabına bakarım.
Ne yapıyorsun sen?
İşte sana bir müşteri. Sana çok benziyor. Müşteri müşteridir değil mi?
Kan emici ha? Ne hakaret! Ne cüretle işimi aşağılarsın?
Bu yumuşak ayak sandığımız kadar zararsız biri değil, değil mi?
Ah, gözlerime inanamıyorum. Bu düldül değilse ikiz kardeşi olmalı. Nasılsın sevgili dostum? Seni gördüğüme çok sevindim.
Sizi hatırlayamadım.
Eski dostum. Bu da ne böyle? PP de ne demek oluyor? Yeni sahibinin harfleri olmalı. Seni poker oynayarak geri alacağım. Hızlı pokeri nerede bulabilirim?
Nerede çok para varsa orada. Hey, sakın onunla oynama.
Lütfen bahislerinizi oynayın, her şeyinizi koyun ve onlara hoşça kal deyin.
Kimleri görüyor? Şerifleri burada görmeye alışkın değiliz. Bir el pokere ne dersin şerif?
Elbette. Ben de bunun için gelmiştim zaten.
5 kartlı poker oynayacağız. İstediğin kartı seçebilirsin. Nesini oynuyoruz?
Atına. 5 papaz ben kazandım.
4 as. Ne yazık.
İmkansız. 5. as bendeydi ama.
Hile yapanlardan nefret ederim. Özellikle de şeriflerden.
Şimdi ceketini ve gömleğini çıkar. Seninle o şekilde 52 kağıt kullanarak oynayacağım. Bütün bunlara karşılık atını istiyorum. Hazır mısın?
Bende renk var.
Floş.
Pekala, atı sen kazandın. Ama hemen defol buradan, yoksa duvara ölü bir şerif resmi daha asarım.
Bunu atıma sormam gerek.
Bana gereğinden fazla şans verdin. Hemen işini bitirmeliyiz. Koca burun, buraya gel.
Kalp içinde bir bıçak. Bu hayra alamet sayılmaz.
İşe yaradı.
Ben de bir müşteri kaybettim.
Ha, boş ver, ölecek daha çok kişi var kan emici. <laughs> Bu işim ona çok yakıştı. <laughs>
Sürünerek ilerleyelim Düldül.
4, 3, 1. Tamam, işte oldu. Ha, neler oluyor? Kasa bomboş.
Patron yanılmış.
Eller yukarı, tutuklandınız.
Sanırım bu şerif olmalı.
Silahı için teşekkür ederim. Seninki bu mantar tabancasından daha tehlikeli olmalı.
Neler oluyor? Şerif onları tutuklamaya çalışıyor. İşler yoluna girmeye başladı.
Sizi yalnız bıraktığım için özür dilerim ama ilgilenmem gereken biri daha var. Sakın bir yere kaybolmayın. Birazdan birileri daha gelecek.
Nerede kaldılar? Çocukların şimdiye kadar parayı alıp dönmeleri gerekiyordu.
Şerif kasabaya döndü. Koca Burun, Atnalı ve Jack tutuklandılar. Adamların şu anda Şerif'in hapishanesinde.
Ona kasabayı terk etmesi için son bir şans vermiştim. Evet, Tura geldi. Evet. Şimdi yeni müşterileri karşılamaya hazırlanalım.
Harika, harika.
Bana bir Winchester ver. Ne bekliyorsunuz, hemen verin.
Hemen patron.
Gidelim Ted. Burada bir şeyler olacak.
At silahını hızlı poker.
Teslim oluyorum. Yine elbiseni çok beğendim.
Teşekkür ederim. Şapkamın delinmesini istemiyorum. Şimdi silah kemerini çıkar. Seni de tutukluyorum.
Onun yumuşak ayak olmadığı anlaşıldı.
Sonunda gerçek bir şerifimiz oldu, değil mi?
Elinde silah varken işimi bitirebilirsin. Beni tutuklamak istiyorsan kanıt bulman gerekiyor.
Şimdi biraz seninle hafızanı tazeleyelim hızlı poker. Adamların bankayı soymaya çalışırken yakalandı. Şimdi sen de onların yanına gideceksin.
Ama oyun hala bitmedi. Silahını çekmek için sana 10 saniye veriyorum. Duydun mu?
10 saniye ha? Bu çok uzun bir zaman hızlı poker. Ben de sana son bir şans veriyorum. Saat çalar çalmaz silahını çekeceksin ama sakın hile yapma. Ben kurallara göre oynayacağım.
Ha, şuna bak. Bu sefer sert kayaya çarptı dostum.
Şansı döndü. Hayat ve ölüm arasındaki kumarı kaybetti. Yanlış blöf.
Kızılşehir'de artık çok değişecek.
Hep onun dediği olurdu. Buna alışmamız çok zor.
Biri cesedi kaldırsın lütfen.
Hemen geliyorum. Evet. Bedenine tıpatıp uydu.
Ait olduğu yere gitti. Yeni şerife içerim. Bir bira daha şerif.
Hayır, teşekkür ederim. Gidip etrafa bir göz atacağım.
Kasaba ilk kez bu kadar güvenli oldu değil mi?
Kızıl şehrin uzun zamandır bir şerife ihtiyacı vardı.
Bununla sonunda huzura kavuştuk.
Her şey henüz bitmedi değil mi?
Zamanı gelmişti. Bir an beni diri diri gömeceksin sandım. İşte paran. Al bakalım, hemen buradan gitmem gerek. Ömrüm boyunca Red Kit'ten uzak yaşamaya çalışacağım. Atım nerede?
Çitlerin yanında.
Ne haber hızlı poker? Ya sen kan emici? Senin ölmediğini anladım. Silahını ateş ettim. Genelde hedefimi hiç şaşırmam ben. Kan emiciden şüphelendiğim için onu izledim ve buralara kadar geldim. Şimdi ikinizi de tutukluyorum. Bu oyun çok uzadı hızlı poker. Bu sefer seni ölü ya da diri istiyorum.
<laughs> Kendi mezarına kendin düştün Red.
<laughs> Çok derin kazmışım değil mi evlat? <laughs>
Yazı gelirse sola, tura gelirse sağa gideceğim ve evet tura.
Bu sefer kartlar senden yana değil hızlı poker. Hadi gidelim Düldül.
Galiba onu atlattım. Gözden kayboldu.
Hadi Düldül, daha hızlı.
Bu kestirme yol dağlara gidiyor. Peşimden gelemez. Kurtuldum işte. Beni burada yakalayabileceğini sanmıyorum.
Çok garip, hiç toz yok. Geri dönüyoruz Düldül. Buraya tam bu noktadan girmiş. Şimdi bir daha deneyelim. Geceyi burada geçireceğiz. Dağa gece tırmanmak çok tehlikelidir. Gün doğarken yola çıkarız.
Oyuna geldim. Kayalar burada sona eriyor. Ah. Ne kadar şanslı olursa olsun buradan ileriye gidemez.
Bu kadar konuşma yeter. Hemen kurtar beni buradan. Artık daha fazla dayanamayacağım.
Seni tutukluyorum hızlı poker.
Daha ne bekliyorsun Redkit? İşte oldu. Artık hiç kimse beni kumarda yenemez.
There are guys who just figure every problem with a gun and a finger on a trigger can be dangerous, hurt someone. But problems solved much better by keeping calm and cool. My horse and me keep riding. I ain't nobody's fool.
Lonesome cowboy. Lonesome cowboy. You're a long, long way from home. Lonesome cowboy. Lonesome cowboy. You're a long, long way to